Arkadaşlar, bugün size söz verdiğim bağ kesme çalışmasını inşallah anlatacağım ve nasıl yapıldığını da göstererek sizlere e, sizler için yayınlıyor olacağım inşallah. Şimdi niçin bağ kesme yapmamız gerektiğini bir özet geçmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, başımıza gelen her türlü problemin, sıkıntının, hastalığın altında, yaşadığımız içsel sıkıntıların, bunalımlarımızın altında aslına bakarsanız hep başkalarıyla, özellikle de sevdiğimiz insanlarla yaşadığımız travmaların yattığını görürsünüz. Mesela birisine kızdınız, kızgınlık duygusundan tabii böyle kasılı kalırsınız değil mi? O kızgınlık duygusu kasılmanıza sebep olur ve ağrılarınıza, sırt ağrı çekmenize, boyun ağrıları çekmenize neden olur. Öfkelenirsiniz bir şeye ya da suçluluk, pişmanlık duygusu yaşarsınız. O duygular sebebiyle boynunuzda arızalar oluşmaya başlar, boyun fıtığına kadar gidebilir. Öfkeyi yutarsınız, birisine öfkelenirsiniz, o öfkeyi yutmak zorunda kalırsınız. Bu sizin boğazınıza yerleşir, guatr yaşamanıza neden olur. Bir korku yaşarsınız, böbreklerinizde neden olur, üst solunum yollarınızda kilitlenmeye neden olur. Hüzün yaşarsınız, birilerinin sebebiyle üzülürsünüz. Bu yaşadığınız duygular nedeniyle üst solunum yollarınızda astım, koa gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Tabiri caizse arkadaşlar, bütün yaşadığımız sıkıntıların altında duygular var ve bu duyguları da genellikle hep insanlarla alakalı yaşıyoruz. Şimdi bu insanlarla aramızdaki kötü enerjiler biriktiği için arkadaşlar bu durumu en iyi özetleyen aborjinlerin örneği. Aborjinler kilometrelerce öteden birbirleriyle telepati yoluyla anlaşabiliyorlar. Bu beceriyi onlar yapabiliyor da biz niye yapamıyoruz diye düşünürsek işte şu an anlatacağıma dikkat kesilin lütfen. Aborjinler şunu söylüyorlar. Enerjiler daire şeklindedir. Ve bu biz birbirimize kızdığımız, kırıldığımız, üzüldüğümüz zaman o daire şeklindeki enerji kırılır. İki ucu sivri bir ok olur. Bir ucu bana girer, bir ucu kardeşime girer ve biz oradan yara alırız. O yara kanadıkça, derinleştikçe bizi hasta eder. Biz bunu bildiğimiz için o kırılmış daireyi tekrar daire haline getirmeden yatıp uyumayız. Kendi aramızdaki sorunları çözerek bunu hallederiz. Ve bu durum birbirlerine karşı kızgınlıkları, kırgınlıkları olmadığı için onların sorunların üstesinden daha kolay gelebildiklerini, hatta çok güçlü iletişim becerilerine sahip olabildiklerini gösteriyor. Demek ki asıl mesele okun kırılmaması değil, o dairesel enerjinin kırılmaması değil. O enerji kırılıp ok haline geldiğinde maharet tekrar onarabilmekte. İşte bu çalışmada bunu amaçlıyor değerli arkadaşlar. Peki bu çalışmayı yapmak nasıl olacak? Bu çalışmayı yapmak için mutlaka yapılması gereken bir ön adım var. Onun adı da şu: liste çıkartmanız gerekiyor. İsmini duyduğunuzda, cismini gördüğünüzde sizi e, kızdıran, öfkelendiren, vücudunuzda herhangi bir yerde kasılmaya neden olan, kendinizi kötü hissetmenize neden olan her kim varsa bir kağıda yazmalısınız. Yazma eylemi çok önemli arkadaşlar. Ben bu çalışmayı yaptırırken birçok arkadaşım der ki, Yazmasam benim kafamda var onlar. Ben zaten her gün kafamda. Böyle değil arkadaşlar. Yazmak fiili çok önemlidir. Elinize kalemi alıp kişinin ismini yazdığınız zaman zaten onunla enerjisel bağ kurmaya başlıyorsunuz. Kötü bağları kopartabilmek, düzeltebilmek içinse bu çok değerli bir adım. Diğer adıma gelince, şimdi bu hareketi yaparken değerli arkadaşlar, şimdi pozisyonu görüyorsunuz. Böyle bir pozisyonda bu çalışmayı yapmanızı isteyeceğim sizden. Burası çok önemli. Niçin böyle bir pozisyonda yapıyoruz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sert bir zeminde, ince bir mat, e, parke ya da ince kilimler gibi halılar çoğu zaman yumuşak olur. Sert bir zeminde dizlerimiz kırılı, başımızın altında hiçbir şey olmayacak şekilde sırt üstü yatıyoruz. Bu pozisyonda en az yirmi dakika yatacağız. Niçin bu pozisyonda yatıyoruz? Bu pozisyonda sert zeminde sırt üstü yattığınızda bütün kaslarınız yavaşça kendisini bırakır. Kaslarımız gevşediğinde zaten gevşeme eğiliminde olduğumuz için çok daha rahat bir şekilde çalışma yaparız. Diğeri ise bütün duruş bozukluklarımızı düzeltmemize katkı sağlayacak bir egzersiz. Gördüğünüz gibi bu pozisyonda sırt üstü yatıyorum. Bütün kaslarımı gevşetiyorum çok rahat bir şekilde. Ve yazdığım listedeki, listenin en sonundaki kişiden başlayarak bu pozisyonda hayal ediyorum o kişiyi. O kişiyi bir balonun içerisinde hayal ediyorum. Balonun ipi göbekten şu an bana bağlı ve o kişiye içimden, sessiz de söyleyebilirsiniz ama kalabalık ortamlarda ya da evdeyken sessiz de yapabilirsiniz. İçimden benim şu an yaptığım gibi, hatta şu an benimle beraber bu çalışmayı yapabilirsin. Aynı pozisyonda sırt üstü yatabilir. Kişiyi bağ kopartmak istediğin, senin hastalanmana sebep olan duygular yaşadığın kişiyi hayal ediyorsun. Balonun içerisine koyuyorsun. Sağ elinde altın bir makas var. Balonu görüyorsun. Balonun ipini görüyorsun. O kişi balonun içinde. Balonun ve balonun ipini ne renk görüyorsun? Şimdi benim söyleyeceğim cümleleri o kişiye hitaben söylemeye devam et lütfen. Beni affet, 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 Özür dilerim, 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 özür dilerim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Seni seviyorum, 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 seni seviyorum. Sağ elindeki altın makasla balonun ipini kes, hayalen yapıyorsun ve balonun nasıl gittiğine bak. Balon çok hızlı uçmuş olabilir. Yavaş yavaş gidiyor olabilir. Gitmiyor olabilir. İpi kesememiş olabilirsin. Balon hızlıca gittiyse sorun yok. Bir başka kişiye geçebilirsin. Balon yavaş yavaş gidiyorsa ya da diğer seçeneklerde ise tekrar aynı kişiyi balonun içerisine koy. Sağ elinde altın bir makas var. Balonun ipi göbekten sana bağlı. Şimdi balonu ve ipini ne renk görüyorsun? Muhtemelen daha açık bir renk olmuş olmalı. Ve tekrar aynı kişiye hitaben lütfen söylediklerimi tekrar et. Beni affet, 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 beni affet. Özür dilerim, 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 özür dilerim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Seni seviyorum, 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 seni seviyorum. Balonun ipini kes ve hızlıca uçup gitmesini seyret. Eğer yine hızlı uçup gitmemişse bir kez daha, bir kez daha yapabilirsin. Ve her balon uçup gittiğinde üzerinden bir yükü alıp gittiğini göreceksin. Daha fazla rahatlayıp gevşeyeceksin. Şimdi bazı kişiler şunu söylüyor olabilirler.
İyi de ben haklıyım. Niçin beni affet diyorum? Onun bana beni affet demesi lazım diyebilirsiniz. Arkadaşlar, birisine seni affettim dediğimizde hiçbir işe yaramaz. Beni affet dediğimizde aynen şöyle oluyor. Yıllardır kızdığın, öfkelendiğin, beyninde öfke kodları yazan birisine beni affet deyince beyni şöyle diyor. Bir dakika ya. Biz yıllarca buna kızıyorduk, kızmayacak mıydık? İşte o kodu çözmek için, tabiri caizse yelkenleri indirmek için, beynimizdeki bu kötü enerjilerden arınmak için başka cümleler işe yaramıyor arkadaşlar. Ama söyleyemeyeceğim, hayır ben söylemem diyenler şöyle söyleyebilirsiniz. Bana hayatta öğrettiğin her şey için teşekkür ederim. Çünkü her yaşadığımız bize bir şey öğretir. Veya bunu da yapamayacağım, ben o kadar nefret ediyorum ki, ama o nefret duygusu seni hasta ediyor, seni kanser edebilir. O yüzden senin bu duygu çalışman önemli. O kişiler ölmüş olsa bile onlarla yapmalısın bu çalışmayı. Şunu söyleyebilirsin. Benim tekamülüm için bütün günah yükü senin üzerinde kaldı. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Kesiyorsun balon ipini ve hızlıca gitmesini istiyorsun. Bu çalışmayı her yaptığınızda özgürleşirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, her türlü sağlık sorunumuzun altında, yaşadığımız sıkıntılarımız altında mutlaka geçmişte yaşadığımız bir duygu vardır. O duyguları yaşadığımız, bizi üzen, kıran, öfkelendiren, suçluluk duyduğumuz, pişmanlık duyduğumuz her türlü kişiyle yaptığımız bu bağ kesme çalışması ya da korktuğumuz, korktuğumuz olaylarla, kediden korkuyorsan kediden, köpekten korkuyorsan köpekle yapabilirsin bağ kesme çalışmasını. Yaşadığın bir olayla korkuyorsan o olayı gözünde canlandırıp aynı şekilde yapabilirsin. Ve o duygular gittikçe özgürleşirsin, rahatlarsın. Arkadaşlar, gerçek özgürlük kalbimizde uhde dediğimiz kızgınlık, öfke, kırgınlık gibi duygulardan kurtulunca oluyor. İnşallah bütün duygulardan kurtulursunuz. Bir an önce inanılmaz bir özgürlüğe kavuşursunuz. Küçük bir e, anımı anlatmak istiyorum burada size ilham olması açısından. Ben bir kişiye o kadar çok kızmıştım ki bu çalışmalara başlamadan önce arkadaşlar. Onun yanında gördüğüm herkese de çok kızıyordum. O derece bir nefret doluydum. Sırt ağrılarım bitmiyordu. Sürekli başım ağrıyordu. Sürekli hastalanıyordum. Ama bunların ondan olduğunu düşünmüyordum. Kızgınlığımı da bırakmak istemiyordum çünkü çok haklıydım.
Fakat haklı olmam hiçbir şey değiştirmiyor. Bütün sorunları ben yaşıyordum. Ve çalışmaya başladım. İlk yaptığımda o kişiyi bağ kesip gönderemedim. Bağ çınar gövdesi gibiydi. Kesemiyordum. Çok çünkü duygularım vardı. Sonra diğer kişiler, diğer kişiler, diğer kişiler. O kişiyle bağ kestiğimde yaşadım anlatamam size. Tesadüfen bir gün o kişiyi karşılaştım bir toplantı ortamında. Yanımda olduğunu fark ettiğimde şaşırdım. Hiçbir tepki vermiyordum. O kadar sıradan birisiydi ki. İşte gerçek özgürlük böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten özgürleşmek için bağ kesme çalışmasında şimdiden size başarılar diliyorum. Bu videoları, çalışma videolarını inşallah çekmeye devam edeceğim sizler için. Söz verdiğim gibi nefesle alakalı da küçük küçük çalışmalar çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Ve lütfen beğenilerinizi esirgemeyiniz. Görüşmek üzere.